Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şans sandığından çatlak hasta seti nasıl alınır, şans sandığı nasıl getirilir, favorilere nasıl eklenir ve indirimli bir şekilde nasıl ucuza alınır bundan bahsetmek istiyorum. Ve bazı eşyalar şans sandığına nasıl getirilir bundan da bahsedeceğim. Şimdi şans sandığına geçelim. Şans sandığımın gitmesine üç saat elli dakika var. Çatlak hasta seti bana yüzde altmış beş indirimle geldi. üç bin dört yüz otuz G paraya. Ee, indirimli bir şekilde tekrardan gelmesini istiyorsanız bu ürüne beş yıldız verin. beş yıldız verdiğiniz oyun bu ürünle ilgilendiğinizi anlayıp sıkça şans sandığınızda karşınıza çıkartacaktır. Bu arada güncel olarak G para nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir videosunu paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Royal Pass görev kartı, B P, gümüş, destansı amblem ve kırmızı kristalle nasıl kasılır bunu da paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. iki nokta yedi güncellemesi birlikte beş set başarım görevi eklendi. beş başarımdan üç tanesi süreli bu arada. E, bu beş başarımın da yapılışını paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olunduğun yanında bir zil var. Zili tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada P U B G Mobile içeriği haricinde Undown içerikleri de paylaşacağım. Şimdiden bilginize sunarım. O videoya desteklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz canlar. Şimdi bu çatlak hasta seti nasıl favorilere eklenir? Cycle beş sezon on üç sezon kısmına geçiyoruz. Buradan altta sıralama yazıyor. Buraya geliyoruz. Klasik Ü Ş N, B Ş N genel sıralama, ayakta kalma, leş sıralaması ve sezon sıralaması var. Aynı zamanda popülerlik hediyeleri, işte popülerlik sıralaması, prestij sıralaması, muhafız sıralaması, R P rütbesi, başarım sıralaması, ev alanı ve beğeni sıralaması gibi burada, e, sıralamalar var. E, bu sıralamalardaki oyuncuların üzerinden favorilere eklemek istediğiniz eşyayı bulacaksınız. Peki nasıl eşyalar favorilere eklenir? Rastgele bir hesaptan girip öylesine bir eşya eklemeyi göstereceğim. Örneğin bu üç numaraya gidelim. Profiline giriyoruz. Öbür lobi çok sesliydi. Sesin geçmesini bekledim. Bir türlü geçmedi. Ses bug'ı oldu sanırım. Favorilere eklemek istediğiniz eşyayı burada bulup da ekleyeceksiniz. Tavuğun yanında bir büyüteç var. Buraya tıklıyorsunuz. Oyuncunun lobisinde bulunan bütün eşyaların listesi karşınıza çıkıyor. Favorilere eklemek istediğiniz eşyanın üzerine tıklıyorsunuz. Bakın burada favoriler yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve ekliyorsunuz. Eğer favorilerden çıkar yazıyorsa zaten o eşya zaten favorilerinizdedir. Peki favoriler kısmı neresi? Sağ üst kısımda market arabası var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada kalp var. Bu kalbe tıklıyoruz. Favorilerimizde olan eşyalar burada bizleri karşılıyor. Buradan favorilerden çıkartmak istediğiniz eşyanın üzerine kalbe tıklayarak çıkartabilirsiniz. Favorilerinize eklediğiniz eşya uzun süredir şans sandığınıza gelmiyorsa favorilerinizden çıkartın Birkaç gün bekleyin, tekrardan favorilerinize ekleyin. Bug'a girmiş olabilir. Şans sandığı nasıl getirilir? Bu konu hakkında da video paylaştım. Şans sandığı neden gelmez ve bu sorunun çözümü nedir? Bu konu hakkında da video paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak erişebilirsiniz. P U B G Mobile hakkında her şeyi paylaşıyorum. Ee, yakın zamanda da dediğim gibi Undown içerikleri de paylaşmaya başlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Şu an çatlak hasta setini ben alıp almak konusunda kararsızım. Ama yeteri kadar G param var. Almayı da düşünüyorum. Ama şimdi Royal Pass seçim sandığı açılım yapacağım için de G param yeterli kalır mı onu düşünüyorum. Gelin alalım ya. Çoğu kişi de istiyor zaten. Aldık. Buradan kuşanayım. Böyle gözüküyor. Ee, çoğu izleyicim kobalt fırtına sırt çantası diye bir sırt çantası var. Bunu soruyor. O bende yok. Ee, şans sandığı içeriği olarak paylaşmıştım. Ee, yakın zamanda eğer şans sandığına gelirse onun da alımını yapıp tekrardan ek bir video çekerim. Ee, bir de şöyle şans sandığı içerikleri paylaşıyorum. İşte altmış tane şans sandığını birleyip de bir video yapıyorum. Ya da şans sandığına hangi silahlar geliyor bunu paylaştım. Hangi sırt çantası geliyor bunu paylaştım. Bunlar ayrı konu olarak paylaşmıştı. Şans sandığına hangi sırt çantası gelir bir video. Hangi çanta deseni gelir bir video. Hangi kask deseni gelir bir video. Şans sandığına gelen başarım setleri, eşyaları diye de paylaştığım bir video var. Yani şans sandığı hakkında da birden fazla içeriğim var. Dediğim gibi aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki yaz yazarak bulabilirsiniz. Bu arada çoğu oyuncu I D numaramı soruyor. Bakın sol üst kısımda. Güncel olarak ucuza U C alabileceğimiz etkinlikler neler ve nereden ucuza U C alabiliriz? Bu konu hakkında dün video paylaştım. Kanalda göz atabilirsiniz. Elimden geldikçe oyuna yeni eklenen sandık ya da çarkların da açılımlarını yapıyorum. Ee, bazılarını sandık ya da çark gelir gelmez gece üçte ya da beşte hemen çekimini tamamlayıp paylaşıyorum. Bazen de öğlen on iki bir olmasını bekliyorum. Çoğu kişi şunu açtığında bunu açacak mısın diye soruyor. Kanala göz atmanız yeterli. Yeni gelen her şeyin açılımını yapıyorum. Dediğim gibi yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun diyen de bir zil var. Zili tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Popülerlik savaşına desteklerinizi de bekliyorum. Seviliyorsunuz.